Merhaba arkadaşlar. Ee, Lord of the Joypad'in mobil oyunlarından yeni bölüme hoş geldiniz. Ben Mete. Bu ilk videom ee, şey FIFA on beş çekeceğim. Zaten Ronaldo şu an ilk videosunu falan çekiyordur. Neyse. Hmm, FIFA on beş bildiğiniz gibi bir hani FIFA on dört veya FIFA on üç ve diğer oyunlar gibi e, kariyer modu var. Ama sadece internetle oynanıyor. Yani böyle single player oynayamıyorsunuz. Oynasanız bile kendi takımınızla oynuyorsunuz. Ultimate Team'le oynayacağız. Online sezonlara giresim var. Bilmiyorum. Ee, yorumlara yazarsınız. Normal sezon mu oynayayım yoksa online sezon mu? <laughs> Ama online sezonda hep yeniliyorum çünkü profesyoneller çıkıyor. Ondan dolayı sezonlara gireceğim. Ama çok ısrar eder, ederseniz girerim online sezonlara. Şu anda cep telefonumla çekiyorum. İleride şey bulabilirsem hani bir kamera. Gerçi kameram var da tripod bulamadım. Tripod almam lazım. Bunun iyi çekmediğini ben de biliyorum. Neyse. Sezon şimdi girelim. Evet, El Shaarawy var bende. Dün almıştım transferlerden. Girelim. Reis Anderlecht'le maç yapacağım arkadaşlar. Hadi maç yapalım. Evet, orada simülasyon yazıyordu. Onu göstereyim. Hızlı simülasyon arkadaşlar yeni geldi FIFA on beşten. FIFA on beş ile beraber yeni geldi. Hızlı simülasyon şey böyle kendi kendine maç yapıyorsun. Sadece yön veriyorsun. Hani defansta durun veya forvete çıkın, atak yapın, defans yapın. Onlara komut veriyorsunuz. Oyuncularınız da yapıyor. Tabii siz maçı göremiyorsunuz. Simülasyon olarak şey yapabiliyorsunuz. Ee, zorluk amat- amatörde oynayacağım. Acemiye falan al derseniz alırım. Hani şu an zaten bir deneme olarak çekiyorum bir videoyu. Zaten yorumlarda böyle eleştirebilirsiniz. Şunu yanlış yapıyorsun, şunu doğru yapıyorsun falan gibi. Evet, maça başlayalım. Forma falan. Özellikle gerek yok. Ee, arkadaşlar şey yüklemedim. Ee, yorumcu yüklemedim. Hani konuşmuyor. Bilmiyorum, yükle derseniz yüklerim. Ama hani ben konuşurken araya falan girmesin derseniz yüklemem. Maça başlayalım. Şöyle kamera şeyini ayarlayayım. Evet arkadaşlar, bizden başladı top.
Ah, kaptırdık. O faul mü? Abi ne faulü ya? Hadi bakalım. Hop pas ver. Aferin sana. Oha o adam oradan. Hadi hocam. Hadi. Hadi. Gole gidiyor. Oha abi. Yanlışlıkla dokundum oraya attı ya. Ya ağzın. <laughs> Abi niye böyle oldu? <laughs> Fail oldu bir dakika. Bir dakika. Evet arkadaşlar bir sorun oldu. Hemen düzelttim. Devam ediyoruz. Hop. Oo güzel pası. Bakalım gol mü? Hop kaleci tuttu ya. Niye öyle vurduysam ben de. Kaleci çıkmadı. Pas da verelim gerçi. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Al. Ver abi. Hadi. Gol mü? Aç ortanı. Hadi dur. Hop. Hop. Oha nereye attın hayvan herif ya. Tabesinin şeyini attı. Hı, alamadım. Yemedi. As. Kendi kendine basıp duruyor. Ağzını sıçacağım. Defans lan. Abi gol yiyeceğim herhalde. Of. Oha abi gördünüz olayı, adam boş kale atamadı. Hadi. O top bende abi. O top bende şimdi. Ne yalan söyleyeyim. Gol be. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi gösteriyor şu anda golü. Bir dakika izleteyim sizlere. Tamam bir dakika. Şöyle tripod'dan alayım. Tabi tripod'dan da niye kameradan çekmeden falan demeyin. Bu tripod şey hani telefon için. Şöyle göstereyim size attığım golü. Vurdu. Ve gol. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gol güzeldi. Gerçi bala mı attım bilmiyorum ama adam orada olması iyiydi yani. Hop olmadı. Bu arada of tamam. Ee, bu arada şey yeni transferler falan alacağım. Hani sormanıza gerek yok. Of ya çok boktan yere attım abi. Çok boktan yere attım. Hı, aldım. Tamam. Beyler tamam. Gol mü? Yok artık ama. Oha beyler. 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 <laughs> Heyecandan telefonu düşürdüm. Arkadaşlar teknik bir sorunla karşılaştım. <laughs> Nasıl becerdiysem telefona uçan tekme attım.
Göstereceğim nasıl vurduğumu. Hani ben de şaşırdım yani. O bile gol olsa var ya. Uf. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ha, oha fol değil tamam. Sıkıntı yok. <laughs> Salak bana attı. Neyse abi. Şöyle aa tamam kaptırmadım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dur. Mala aldım ben yine. Abi pas tuşuna basıyorum adam şut atıyor. Yok ama. Evet bu faul. Sıçtık beyler sıçtık sıçtık. Aa böyle alır top işte adam ol. Oğlum ağzına adamın top geçme aman abi. Hayvan herif. Oo çalıma gel. Aa sıçtık tamam sıçtık sıçtık ben. Oo aldım tut tut taş değil tamam. Ama ananı sikeyim telefon. Abi ya.